There's a thousand pretty women waiting out there, and they're all living the devil may care. I'm just the devil with a love to spare. So viva Las Vegas! Viva Las Vegas!
Şimdi arkadaki trenle önce, daha sonra ise otobüsle Las Vegas'a geçiyoruz.
Sullivan for us information about this train set. We have a cafe car.
6 saatlik yolculuğun ardından Bakersfield'da trenden inip Amtrak otobüsüne bindik. Otobüste bir adam 3,5 saat boyunca kendi kendine konuştu. Rusya-Ukrayna savaşından Amerikan futboluna kadar çeşitli konularda aralıksız görüş bildirdi. 25 günlük seyahatin en sinir bozucu anlarıydı.
Campbell of the Giants. That's a player. He was a third base coach. How about the shortstop of the Mets? Like Herschel Walker might be center.
Yarım saat mola verdik. Las Vegas'a geldik. Havalimanına yakın bir yerde bıraktı otobüs. Şimdi kalacağımız yere geçeceğiz. Airbnb. Şehre 2-3 mil mesafede bir Uber çağırdık. Eşyaları bırakacağız ve o meşhur kumarhane caddesine doğru gideceğiz. İki gece boyunca burada kalacağız. Gecelik kişi başı 50 dolar ödedik. Strip'e biraz uzak ama içerideki oteller çok pahalıydı. Yani gecelik kişi başı 150-200 dolardan başlıyordu. Şimdi otobüsle Strip'e doğru gideceğiz.
We do not allow courtesy rides for any passenger.
İspanyolca çayırlar anlamına gelen Las Vegas 1905 yılında kuruluyor. Nüfusu şehrin doğusuna 1930'larda bir baraj inşa edilmesiyle 5 katına çıkıyor. İşçileri eğlendirecek kumarhaneler de o yıllarda çoğalıyor. Hem kumar hem de suç oranları yüzünden Sin City unvanına sahip Las Vegas'ta 600 binin üzerinde kişi yaşıyor. Yılda 42 milyon turist çeken kente insanlar kumarın yanında evlilik için de geliyor. Çünkü Nevada eyaletinde evlenme ve boşanma süreçleri çok hızlı.
Las Vegas Strip ise şehrin en popüler yeri. Las Vegas Bulvarı üzerindeki 7 kilometreye adını veren Strip'te en lüks tematik oteller ve kumarhaneler bulunuyor. Buradaki ışıklar Las Vegas'ı dünyanın en parlak noktası yapıyor. Ancak ilginç bir şekilde Strip Las Vegas sınırları içinde değil, Clark County içerisinde.
Strip'te yürümeye başladık. İlk gördüğümüz Paris ve Eyfel Kulesi. Okay.
Kumarhaneler genellikle otellerin zemin katında bulunuyor. İçeride zaman zaman içki ikramları yapılıyor.
İlk izlenimleri paylaşayım. Yaklaşık bir saattir dolanıyoruz. İki tane kumarhaneye girdik. Henüz çok fazla bir şey oynamadık. Bir slot makinesi çevirdik sadece 1 dolara. Ama bir bütçe ayırıp 50 dolar, 100 dolar şeyler oynamayı düşünüyorum. Talha da belki öyle.
Las Vegas'ta çoğunlukla rulet oynadık. Çift sıfırlı rulette topun düşebileceği 18 siyah, 18 kırmızı ve 2 yeşil sayı var. Hedef topun denk geleceği sayıyı, aralığı ya da rengi tahmin etmek. Tek bir sayı oynanınca kazanma ihtimali 1/38. Kazanılan para ise konulanın 36 katı. Renk tahmininde ise 2 katı kazanılıyor. Kazanma olasılığı 18/38.
100'le başladık. 140 şu an. Yani başladı Talha. <laughs> Ben şu an cimrilik yapıyorum. Talha 100'le girdi. 10 dakikada 155'te çıkıyor.
55 dolar. Bunu ezeriz ya birkaç gün içinde burada zaten.
Şimdi 155 dolara alacağız. Alacağız. Ben yine çöktüm, ortak oldum. 8 dakikada 100 dolardan 155 dolara. Tertemiz. Hayırlı olsun abi.
Eyvallah. Çalışarak kazandığın paradan daha tatlı oluyor kumarda kazandığın para. Öyle bir şey var.
Çocuklar var.
3 geliyor bak, 3 geliyor, 3 geliyor. 2, 3 de şey var.
At yarışını GTA San Andreas'ta çok seviyordum. Sırf bunun için mekanlara gidiyordum. Burada da 5 dolarla başladım. 10 dakikada 18 dolar. Saat 4.30, yarım saat önce ayrıldık kasinolardan. Keyifli bir gün oldu. 3-4-5 saattir bayağı bir oyun oynadık. Ben at yarışına bayağı sardım çünkü bayağı seviyordum eskiden de. Totalde benim kaybım 12 dolar oldu. Talha ise 60 dolar kazandı. Bakalım Las Vegas'ın sonunda ne olacak? 7-Eleven'dan kahvaltı yapıyoruz. Yanında da muz, sandviç ve donat.
YouTube kapak fotoğrafı çekmek üzere meşhur Las Vegas simgesine geldik. Fakat görüyorsunuz sırayı. Ama bunu beklemeden herhalde ben fotoğrafı çıkarırım arada. Günün ilk kumarı burada oynanacak. Luxor Hotel Casino piramit şeklinde gördüğünüz gibi.
Rulette Talha'nın önerisiyle temel taktiğimiz 4 kez üst üste kaybetmemek oldu. Örneğin 130 dolar ana parayla girip kazanana kadar sırasıyla 5, 15, 35 ve 75 dolarlık renk bahisleri yaptık. İlk seferde kazanırsak 5 dolar alıp çıktık. Yeniden 130 dolarla başladık. İlk seferde kaybedip ikinci seferde kazanırsak totalde 10 dolar karla ayrıldık. Benzer şekilde üçüncü seferde net kazanç 15, dördüncü seferde ise 20 dolar oldu. Burada tek problem 4 kez üst üste kaybetmek. Bunun olasılığı %8. Düşük gibi gözükse de bu şekilde sonsuza kadar bahis yapılırsa kasa kazanıyor. Çünkü rulette çift yeşil olduğu için kazanma şansı kazanç miktarıyla eşit değil.
Günün ilk beti ve son beti 100 dolar. Evet dostlar, yaklaşık 10 dakikada 45 dolar kazandım ve çıkıyorum. Her şey yolunda. Hatta cash out yapalım. Talha da 130'la girdi, 170'le çıkıyor. 15 dakikada 85 dolar.
Rulette kazandığım paralarla helikoptere binmeye karar verdim.
Las Vegas helikopter turu 90 dolar. Daha gün içinde kazanırız ama yarısı çıktı. 15 dakikalık bir tur. Gece turu. İlerleyen dakikalarda Las Vegas'ı tepeden de göreceksiniz benim kameramdan. Şimdi buraya gireceğiz. Bu binayı GTA San Andreas'tan hatırlıyorum yine. Bayağı devasa ve güzel bir görüntüsü var. Rulette 5 dakikada 10 dolar daha kazandım. Oldu 55 bugünkü kar. Oteller çok kalabalık. Burası check-in kuyruğu. Hello.
Şimdi İtalyan franchise'ında Olive Garden'da akşam yemeği yiyeceğiz. Sırada New York var. Karşıda gördüğünüz binalar New York'un sembol binalarından. Aynen.
Karaya 5, Black 5.
Güzel. Gelirse çıkar. 140 oluyor.
Gelirse. Bari 30'a basaydın.
Ya.
30'u çek o zaman. Ha ona katlayayım çıkayım diyorum.
Geçmiş olsun. <laughs> Gitti.
Hop geliyor.
Gelmiyor. Sana borçlansam mı?
Param yok.
Para çekmem lazım ha. Geçmiş olsun.
Aa yok, kumar borcu vermem.
Bank of America bulalım. Long Island City, Long Island. Öyle bir yer. Yurt dışına gittiğinizde hediye götürmek isterseniz pek çok turist mağazaları oluyor ve oradan hediye alışveriş yapabiliyorsunuz. Ancak genelde bunlar pahalı oluyor. Burada ilginç bir şey var. Büyük marketlerin, yani bizdeki Migros gibi marketlerin o bölgeye özel eşyalar var. Mesela burası Target. Aynı Migros gibi market. Bir sürü Las Vegas ürünü var hediyelik götürebileceğiniz. Tişörtlerinden, berelerinden, şapkalarına kadar. Bu güzel bir şey. Talha ile biraz önce ayrıldık. Saat 9'a geliyor. Şimdi helikopter turu zamanı. Havalimanının çevresine geldim. Etrafta pek çok uçak var park edilmiş halde. Birazdan havaya uçacağız.
Matthew, Christopher, Teresa, Angela.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. 'Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop.
Wait a minute.
Fill my cup, put some nigga in it.
Take a sip, sign the check.
Julio, get the stretch.
Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping.
Hayatımın ilk helikopter turuydu. Çok güzel geçti. Yaklaşık 10 dakika sürdü ama yükselmesi, çevredeki manzara, her şey müthişti. İlk başta özellikle hani uçaklar böyle yükseldiği için bu birden yukarı kalkınca çok heyecanlı oldu ve titriyordu açıkçası ama gerçekten çok iyi oldu. Kulağımızdaki kulaklık bayağı bir izolasyon sağlıyormuş. Onu bir an için çıkardığımda fark ettim. Güzel şarkılar da çaldı içeride, 3 farklı şarkı rahat hissettirmek için. Çok mutlu oldum bu turu yaptığım için. Şimdi eve gideceğim. Talha ile buluşacağız. Bir gece kulübünde yer ayarladık. Güzel bir gece bizi bekliyor. Kırmızı geldi, bitti.
Aldırım hacı.
Bu kadar basit.
Aldın mı?
Aynen.
Kaç paradayız?
115, tamam, çıkıyorum. Yeter.
Okey, 15 dolar. Sigara parası çıktı hadi.
5 dakika oldu mu? Bence 5 dakika bile olmadı. Günaydın. Bugün Las Vegas'ta son gün, yaklaşık 10 saatimiz var. Eski Las Vegas'a gidiyoruz. Las Vegas Downtown'a, kurulduğu yere. Orada ne var ne yok göreceğiz. Birkaç kasino varmış yine klasik bir şekilde. Akşam 10'da bir jip kiralıyoruz ve bu jiple Büyük Kanyon'a gideceğiz. Bu araba beni heyecanlandırıyor açıkçası. Çok güzel gözüküyor. Akşam direkt yola çıkacağız arabayı alınca. Uzun bir gün olacak.
Otobüs durağına gitmeye çalışırken kaybolmak çok muhtemel. Her yer labirent gibi. Mesela buradan yukarı çıkış var ama oradan devamında ne olacak bilemiyorsunuz. Mesela direkt kaldırıma iniş yok. Şöyle aradan bir yol falan var. Mekanların içinden de birbirine geçişler falan var derken gerçekten yol bulmak çok kolay değil burada. Yaklaşık yarım saatlik bir otobüs yolculuğunun ardından Las Vegas Downtown'a geldik, yani eski şehir merkezine. Burası Casino Center Caddesi.
Las Vegas 20. yüzyılın başında bu bölgede kuruluyor. İlk kumarhane Otel Nevada, şimdiki adıyla Golden Gate 1906'da açılıyor. Fremont Caddesi ise Downtown'un merkezi. Caddenin tepesinde dünyanın en büyük ekranı var. 420 metre boyunca uzanan ekran yaklaşık 50 milyon led ışık ve 220 hoparlörden oluşuyor. Downtown'daki kumarhanelerde Strip'e kıyasla daha düşük miktarlarda bahis yapılabiliyor.
Burayı da sevdim. Sokaklar daha farklı. Üstümüz kapalı. Kasinolar biraz daha eski. Daha dar tavanlı. Ama burası çok keyifliymiş. Son 15 saattir kumarda net kazancım 45 dolar. 55 dolar zararım vardı. Ona indi. Az önce 5 dakikada 10 dolar kazandım rulette. Onu McDonald's'ta Big Mac'e gömüyorum. Son bahsimi oynadım. 140'la girdim. 160'la çıktım. Bir daha oynamayacağım ve totalde Las Vegas'ta şu an 10 dolar kâra geçtim ve bitiriyorum. Bir yerden çıktığınızda en çok sorduğunuz soru, neredeyiz? Genelde böyle oluyor çünkü 150 tane girişi var her mekanın ve 150 tane çıkışı var. İçeride kayboluyorsunuz. Girdiğiniz yeri hatırlamak zaten güç. Yine aynı anı yaşadım.
Burası rüya gibi. Çok acayip bir yer. Hiç beklemiyorduk böyle bir şeyin çıkmasını downtown'da ama hem sahne şovları hem müzik şovları gerçekten acayip. Dışarıda bir kasinonun QR kodunu gördüm, okuttum. 10 dolar bedava bahis verdiler ve kart artı ne olduğunu anlamadığım şey de hediye.
10 dolarlık bonusun çekilebilmesi için en az bir kere bahis yapmak gerekiyor. Rulet oynayıp bir bonus fişini kırmızıya, diğerini siyaha koyarak 10 dolar kazandık.
Son dakika bahisler bitti derken 10 dolar bonusumuzla çıktık. Kaybetme ihtimalimiz 2 bölü 38'di. Temiz bir şekilde Las Vegas'tan ayrılıyoruz. Şu an arabamızı almaya adamın evine gidiyoruz. Turo'dan almıştık. Buraları da son kez görüyoruz artık. Arabamızı bulduk. Efsane gözüküyor. Sanki askeriye gidecekmişiz gibi. <laughs> Bayağı iyi. Las Vegas turumuzu tamamladık. 2 gün geçirdik burada. Çok güzeldi. Onlarca kumarhaneye girip çıktık. Adrenalin yaşadık. Bu 2 günün bana faturası artı 10 dolar oldu. 50-60 dolar gerilere düştüğüm de oldu ama gerçekten keyif aldım. Kaybetsem bile çok fazla üzülmezdim. Burayı özleyeceğim çünkü gerçekten ışıl ışıl güzel bir yer. Şimdi bu arkamda gördüğünüz pick-up'la, jeep'le Büyük Kanyon'a gidiyoruz. Dünyanın en güzel yerlerinden biri. 24 saatlik bir süremiz olacak bu arabayla ve kanyonu en güzel yerlerden göreceğiz. Şimdi yola çıkıyoruz.